Ailenden birinin sana ihanet ettiğini, sana yalan söylediğini düşünsen ne hissedersin?
Seni anlıyorum ama
Anlayamazsın.
yine de söz konusu aile olunca insan biraz daha ılımlı, toleranslı davranması gerekiyor. Azade Hanım'ın yaptıkları bana öfkesinden, kininden, beni düşmanı olarak gördüğü için, bu konakta görmeyi hazmedemediği için yaptı ne yaptıysa. Seninle hiç bilgisi yok ona sorarsan. Sana ihanet gibi de görmemiştir. Kendince yapması gerekeni yapıyor sadece.
Hiçbir şey ihanetin nedeni ya da bahanesi olamaz. Kapat artık bu meseleyi.
En azından lafımı bitireyim. Sonra yine doğrusunu bildiğin yolda yürürsün. Genç yaşta oğlu tekerlekli sandalyeye mahkum olmuş bir anne o. Sonra aşireti yönetmeyi üstlenmiş bir hanım ağa. Torunlarını annesizliği hissetmesin diye çırpınıp duran bir babaanne. Onları yetiştirirken örf ve adeti öğreten, düşmana karşı korumaya çalışan bir kadın o. Ne olursun onu biraz anlamaya çalışsan.
Zaten bu yüzden anlayamıyorum ya. Bizi yetiştiren, vicdanı, ahlakı, merhameti öğreten baba annemdi. Düşmana karşı dik duracaktık. Eğilmeyecektik. Böyle canilerle işbirliği yaparak değil, mertçe yapacaktık ne yapacaksak. Bu olmadı. Yakışmadı.
Her neyse. Bu konunun daha fazla uzatılacak bir yanı yok.
Evet ama...
Yeter. Biraz olsun uzaklaşmak istiyorum artık bu meseleden.
İyi misin?
Yok bir şey.
İyi görünmüyorsun. Ne oldu bir anda? Neyin var? Ne oldu?
Yok bir şey.
Nasıl yok, şu yüzünün haline bak.
Başım döndü sadece. Geçer birazdan.
Bir anda böyle olması hiç hayra alamet değil. Bir hastaneye gidelim.
Daha neler? Yediğim bir şey dokundu herhalde. Dinlenirsem geçer.
İyi değilsin. Bekle burada. Arabayı hazırlatıyorum.
Hayır. Kimseyi ayaklandırma bu saatte.
O zaman izin ver, yardım edeyim.
Yürürüm ben.
Tutun bana. Bu haldeyken bile inat ediyorsun. Hadi gel. Hadi.
Abi.
Neyin var? Ne oldu sana? Ya söylesenize ne oldu abime?
Biz de anlamadık. Birden kötüledi.
Ya tamam birden oldu da ne oldu? Ya bir yerine bir ağrı mı girdi? Kramp gibi bir şey mi ne?
Önce rengi benzi attı. Sonra başı dönmeye başladı. Merdivenleri bile zor çıktı. Doktora gidelim diyorum, dinlemiyor beni.
İyiyim dedim, uzatmayın.
Yüzün hiç öyle söylemiyor ama abi. Ya bak vallahi olmaz böyle. Ya bir hastaneye gidelim.
İkiniz de ne çok konuştunuz öyle. Biraz sessizliğe ihtiyacım var sadece. Dinlenirsem geçer. Abartılacak bir şey değil.
Abi. Abi benim içime sinmiyor böyle. Madem hastaneye gitmiyorsun doktor çağırayım o zaman.
Evet, çok iyi olur.
Telefonum odamda kalmış. Geliyorum ben.
Tamam. Gel, gel şöyle. Üzerini değiştirsen ben çıkıyorum. Gel hadi. Kalk. Ateşine bir bakayım. Ateşin yok ama yüzün buz gibi. Soğuk soğuk terliyorsun. Ne oldu sana böyle?
İyiyim ben.
Sancı gibi bir şey mi? Bir şey söyle ne olur, neyin var?
Yok bir şey. Bir an bıçak saplandı sanki ama şimdi geçti. Merak etme.
Emin misin? Canın acıyor ama belli ki.
Senin bana sapladığın o hançer kadar acımıyor.
Şu anda bunun sırası mı? Hem biz o meseleyi halletmedik mi? Şu halinle bile benimle uğraşıyorsun.
Doktoru aradım. Birazdan burada olur.
Baran. Baran oğlum neyin var? Nasıl oldun? Ateşin var mı?
Belirtilere bakıldığında tipik bir zehirlenme vakası gibi duruyor. Ne yediniz bu akşam?
Balık yapmıştık doktor bey. Ama herkes yedi. Kimseye bir şey olmadı.
Bir de tatlı yedi. Güllaç. Ama ben de yedim o tabaktan.
Anlaşıldı. Ben yemeklerden de numune alıp laboratuvara göndereceğim. Bir de aldığı düzenli bir ilaç var mı?
Hayır yok.
Tamam. Ben tahlil için kan örneği de aldım. Sonuçlar yarına çıkar. Zehirlenmeye neden olan şeyi de anlamış oluruz. Serum bittikten sonra da ilaçlarını geciktirmeyin. Baran Bey için de bu yirmi dört saat çok önemlidir. Olası bir rahatsızlık durumunda hemen hastaneye getirmeyi de unutmayın.
Tamam doktor bey, hiç merak etmeyin siz. Ben hiç başından ayrılmayacağım. Bir de şey... Bir şey olmaz değil mi?
Korkmayın, eşiniz iyi olacak. Ama tedbirli olmakta fayda var.
Çok şükür.
Şimdi hastamız biraz dinlensin. Bir kişi yanında kalsa yeter. Geçmiş olsun.
Çok sağ olun doktor bey.
Buyurun doktor bey, ben sizi geçireyim.
Teşekkür ederim.
Bir de bir şeyim yok diyordun. Neyse, ilaçlarını alırsın. Sonra da güzel güzel dinlenirsin.
Hadi babaanne. Biz de çıkalım.
Henüz bir haber yok. Azade Hanım açmıyor. Ama birazdan o sümsük Dilan'ın iyi haberlerini alacağım. Yok yok, anlayamazlar benim yaptığımı. Hiçbir iz bırakmadım. Zaten dozunu da ayarladım. Kimse benden şüphelenmez. Azade Hanım arıyor. Dilan'dan kurtulduk müjdesi verecek herhalde. Hadi görüşürüz. Alo hanım anneciğim.
Alo kızım, beni aramışsın.
Evet. Bir halinizi hatırınızı sormak istedim. Konağa gelmem bir sorun yaratmadı umarım. Siz de Baran'ın karşısında zor durumda bırakmadım mı?
Yok yok kızım, seninle alakalı değil. Zaten Baran'ın da kimseyi görecek hali yok.
Hayırdır? Kötü bir şey mi oldu?
Baran'ım hasta yatıyor.
Ne? Nesi var ki?
Zehirlenmiş. A- Alo. Derya kızım, alo.
Serum işinden anlıyorsun.
Eh işte. Zümrüt hemşirelik okuyor. O öğretmişti. İğne yapmak, serum takmak, serum çıkarmak falan. Belki bir gün lazım olur diye.
Bana nasip oldu.
Nasıl hissediyorsun kendini? Daha iyi misin?
İyiyim. Gayet iyiyim.
Gerçi iyi olmasan da söylemezsin ki. Biz nasıl anlayacağız senin gerçekten iyi olduğunu? Bir insan her zaman iyi olmayabilir. Bu seni aciz biri yapmaz. Sadece o an iyi olmayan biri yapar.
Kendine de söylüyor musun bunları?
Haklısın galiba. Acılarımızı bastırmak, yaralarımızı kapatmak konusunda aynı sayılırız. Lafa daldık, saati unuttuk. İlaç vakti. Onların bedeli bunlar. Hepsi bu.
Mağdur edebiyatı yapmayı bırak. Ben neyin ne olduğunu gayet iyi biliyorum. Ama senin aksine. İstenmediğim yerde durmayacak kadar da gururluyum.
Hata yaptığını er ya da geç anlayacaksın Baran. Gül, kalan eşyalarımı da getir. Hepiniz bana karşısınız demek. Yazık. Çok yazık. Bu adamlar kim? Ne oluyor Baran?
Suçunu ve yaptıklarını itiraf edene kadar hiçbir yere gitmeyeceksin. Bakınca hatırlarsın ama ben yine de yardımcı olayım. Kiraladığın arabanın kayıt formu.
Hayır. Ben böyle bir şey yapmadım. O yaptı. O tuzak kurdu bana. O yaptı.
Sadece bu değil. Yangın saatinde o bölgede olduğun görüntüler var. Telefon sinyalleri var.
Hayır. Hayır dedim. Ben değildim. Bu kız tuzak kuruyor bana.
Bitmedi. Doktor Metin'le de konuştum. Ona her şeyi sen anlatmışsın. Metin'in nişanlısına yazdığı notu odama koyan da senmişsin.
Senin işin bunlar. Sen yaptın her şeyi sen. Nasıl becerdin bilmiyorum. Hocanı arayıp her şeyi ayarlamışsın belli ki. Nefret ediyorum senden. İğreniyorum.
Nasıl bir insansın sen ya? Yaptığın bunca kötülüklere rağmen utanmadan şu ağzından çıkan sözlere bak.
Asıl sen nasıl bir insansın? Başına gelen felaketi kullanıp beni konaktan göndermeye çalışıyorsun. Üstelik bu masum insanları da yalanlarına inandırmışsın.
Derya, kes artık. İftira atmayı bırak. Bir daha onun adını bile almayacaksın. O senin gibi biri değil. Bırak itiraz etmeyi artık. Ne yaptığının farkına var. Sen bir insanı öldürmeye kalktın. Hala kendini kurtarma peşindesin. Ama yolun sonuna geldin. Yaptıklarının bedelini ödeyeceksin.
Evet, tamam. Evet yaptım. Ama senin için yaptım. Bu aile için yaptım.
Götürün.
Durun, ne olur dinle. Ne haldeyim bilemezsin. Nasıl yaptım aklım almıyor. Böyle olacağını düşünemedim inan bana. Her şey bir anda kontrolümden çıktı. Bunları yapan ben değildim sanki. Başka biriydi. Baran, eski Derya olarak, böyle bir şeyi asla yapmayacak olan Derya olarak, ortağın, aile dostun olarak yalvarıyorum. Beni affet Baran. Bu saatten sonra sadece kendimi düşünmüyorum inan. Bu olay duyulduğunda şirketin itibarı da zedelenecek. Benim yüzümden Karabeyler adına leke sürülsün istemem.
Karabeyler adı bugüne dek tertemiz kaldı. Bundan sonra da öyle kalacak. Senin gibiler. Leke sürmeyi bırak. Zerre kadar zarar bile veremez bu ada.
Baran yalvarıyorum. Ben artık mahvoldum zaten. Bundan sonra ne yapacağımı bilmiyorum.
Ama hapse giremem. Ben orada yaşayamam bile, ölürüm.
Sen yaptığının cezası neyse onu çekeceksin Derya.
Sadece ben değilim ki bedel ödeyecek. Babamı düşün. Bana acımıyorsanız ona acıyın. Duyarsa mahvolur, yüreğine iner. Siz de bir şey söyleyin lütfen. Onca yılın hatırı var. Baran yalvarırım. Affet beni.
Özür dilemen gereken biri varsa o ben değilim. Kimi öldürmeye kalktıysan ondan özür dileyeceksin. Senin hakkındaki hükmü o verecek.
Madem öyle, senden de özür dilerim.
Herkesin huzurunda canına kastettiğin kişiden özür diliyorsun. Bu kadar mı? Doğru düzgün özür dile.
Dilan, yaptıklarım için senden özür dilerim.
Onu polise verme. Onun yaptığı bir ömür sırtında yük olarak kalacak zaten. İçinde birazcık insanlık varsa bu yük ona en büyük cezadır. Ve sen nereye gidersen git, bu yük, bu ceza hep seninle olacak.
Emin misin?
Eminim. Bana ne yapmış olursa olsun. Bunun bedelini babasına, ailesine ödetemem.
Çıkarın şunu.
Hayır. Baran, Baran yapma ne olur. Baran, Baran lütfen. Bırakın. Lütfen Baran. Baran ne olur.
Durun, ne yapıyorsunuz? Bırakın ben kendim giderim. Sen de ne bakıyorsun bana? Tiyatro mu oynuyor burada?
Evet, hem de çok sürükleyici. Neyin var neyin yok al git buradan.
Mahvedeceğim seni Dilan. Yok edeceğim.
Azade Hanım. Sen kal.